Bu haftada Made in Germany isimli bölümümüzde milletvekili Doktor Lale Akgün, Almanya'da yaşanan pek çok olayı sizin için yorumladı. İzliyoruz.
Anadolu Kuyumculuk, Lale Akgün'le Made in Germany'yi sunar.
Merhaba sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi yaz geldi Almanya'ya. Bugün size bir bahçeden sesleniyorum. Ve artık yaz tatili de yavaş yavaş yaklaşmaya başladı. Evet, geçen haftaki Almanya'daki önemli konulara geliyoruz.
Almanya gündemine geçen hafta damgasını vuran olay şüphesiz Opel'in kurtarılması oldu. Şimdi bütün gözler Karstadt'a çevrildi.
Opel'deki çalışanlara müjdemiz zaten olsun, olmuştur da kendilerinin haberi vardır. yirmi altı bin iş yerinin kurtulması için Opel Alman devletinin yardımıyla Magna firmasıyla anlaştı ve Almanya'nın dört eyaletindeki, eyaletindeki e, Opel firmalarının kurtulması için gereken bir buçuk milyar e, kredi kefaletini üstlendi. Firmayı alan da çok seviniyor çünkü Magna'nın arkasında Rus yatırımcılar var ve bu Rus yatırımcılar böyle ucuz bir fiyata böyle kaliteli bir firmayı satın almanın da sevincini yaşıyorlar. Almanya Ekonomi Bakanı Guttenberg e, aslında Opel'in kurtarılmasına karşı olduğunu ve Opel'in e, iflas etmesinin en sağlıklı yol olacağını belirtmişti ve kendisi bu kurtarılma operasyonundan sonra da e, bu sonuçtan pek mutlu olmadığını dile getirdi. Benim görüşüme sorarsanız büyük iş yerlerinde devletin kefalet üstlenmesi doğru. Çünkü insanlar işsiz kaldığı anda yine devlet e, araya girmeye mecbur, sosyal yardımlar açmaya mecbur, insanlara yardım etmeye mecbur ve insanların bir de morali bozuluyor, işsiz kalmanın getirdiği bir psikoloji var. O bakımdan bence devletin büyük konularda, büyük firmalarda yardım etmesi, kefalet altına girmesi çok doğru. Bu konuyla ilgili hemen tabii başka bir firmaya da geçmek istiyorum. Hepinizin tanıdığı, bildiği Karstadt. Karstadt, Arcandor'un bir e, Almanca dediğimiz gibi Tochtergesellschaft, yani onun bir firması. E, ve aynı nasıl General Motors e, Amerika'da Opel'i sefalete sürüklediyse, Opel sağlıklı bir firma olmasına rağmen aynı şekilde Arcandor'un problemleri Karstadt'ı e, müthiş bir sıkıntıya soktu ve iflasın eşiğine getirdi. Bu düşün, durumda devlet acaba e, Karstadt'a yardım eder mi etmez mi? Orada da Karstadt katiyen ve katiyen devlet yardımı istemediğini, kefalet istediğini, kredi kefaleti istediğini dile getirdi.
Yaz mevsimiyle birlikte iş piyasasında canlanma gündemin bir diğer önemli maddesi oldu.
Bütün krize rağmen iş piyasasında bir açılma gözükmekte. Bu tabii çok çok e, iyi bir haber. Şu anda e, yüz yirmi yedi bin e, iş, size iş bulunduğu söyleniyor. Yani e, geçen seneye nazaran işsiz sayısı artsa da yine de küçük bir yaz açılışı, bir piyasada bir yaz e, hareketlenmesi var. Dünya piyasalarına baktığımızda yaptığımız, bizim yaptığımız yardımların, yardım paketlerinin krize gösterdiğimiz reaksiyonun politikadan çok müspet bir şekilde sonuçlandığını görüyoruz.
Geçtiğimiz hafta Alman parlamentosunda yapılan Avrupa Birliği'ne üye olmayan yabancılara yerel seçimlere katılma hakkı oylaması konuyu tekrar gündeme taşıdı.
C D U C S U yani Birlik Partileri dışında e, Alman parlamentosundaki bütün partiler yabancıların, Avrupa Birliği dışındaki yabancıların yerel seçme ve seçilme hakkına pozitif bakıyorlar. Fakat maalesef Sosyal Demokrat Partisi bu konuda e, menfi oy kullandı. E, bu bence doğru olmayan bir durumdu. Ben bunun doğru olmadığına inandığım için kendim Sosyal Demokrat milletvekili olsam bile ben de müspet oy kullandım. Yani Yeşillerle birlikte kendi partime karşı altı milletvekili arkadaşımla beraber müspet oy kullandım.
Avrupa Parlamentosu seçimleri bir hafta öncesinden Almanya gündemine oturan başlıklar arasında yerini aldı.
Yarın yedi Haziran Pazar ve Avrupa Birliği seçimleri gerçekleşecek. Tüm Avrupa Birliği ülkelerinde gerçekleşecek sevgili seyirciler ve tüm Avrupa Birliği'nde yaşayan vatandaşlarımıza buradan bu seçime katılmalarını buradan rica ediyorum. Yani eğer Avrupa Birliği e, pasaportuna sahipseniz lütfen yarın gidip oyunuzu kullanın ve seçime katılın. Avrupa Parlamentosu Avrupa Birliği'nin beş önemli biriminden biri ve aslında beş yüz milyon, milyon insanın temsilcisi olan tek kurum Avrupa Birliği içinde.
Almanya kamuoyu geçtiğimiz hafta Almanya'da altmış sekiz olaylarında Doğu Almanya'nın rolü olduğu şüphesiyle sarsıldı.
Almanya'nın bin dokuz yüz altmış sekizde başlayan e, gençlik ayaklanmalarının e, en önemli noktalarından biri bin dokuz yüz altmış yedi senesinde Benno Ohnesorg diye bir üniversite talebesinin vurulmasıydı.
Ve e, geçen gün ortaya çıkan bir araştırma, Birthler Behörde dediğimiz Doğu Almanya'nın e, istihbarat teşkilatıyla uğraşan bu Birthler Behörde'nin bulduğu sonuçlara göre Benno Ohnesorg'i vuran polis Kuras meğersem Doğu Almanya'nın Almanya'daki bir ajanıymış. Bu ortaya çıkınca şu anda e, Almanya'yı e, e, üzerinde Almanya'nın gündeminde olan en önemli konulardan biri acaba e, bir üniversite talebesinin vurulması ki bu Berlin'de e, İran Şahı'nın ziyareti sırasında gerçekleşen bir acı bir e, olay. Acaba bu olayı Doğu Almanya bilinçli olarak mı yaptırttı? E, Batı Almanya'da ayaklanmalar ve huzursuzluklar yaratmak için ve hakikaten de Benno Ohnesorg'un vurulması büyük bir huzursuzluk Almanya'da yaratmıştı.
Meme kanseri olan ünlü Alman aktris Barbara Rudnik'in ölmesi geçen hafta dikkatleri yine kadınların korkulu rüyası haline gelen hastalık üzerine çevirdi.
Almanya'nın çok sevilen artistlerinden Barbara Rudnik'in göğüs kanserinden ölmesi gayet genç yaşta, elli yaşında ve Barbara Rudnik'in tabii bu konuya daha evvel de açık açık değinmesi, kendisinin ben göğüs kanseriyim demesi. Biliyorsunuz geçen e, aylarda tanınmış artistlerin e, açık, açık bir şekilde kanser olduklarını, hasta olduklarını söylemeleri toplumda bir eğitimci etki yaratmıştı. Patrick Swayze'nin kanser olduğunu söylemesini, Christina Applegate'in kanser olduğunu söylemesi ve ben de bunu buradan fırsat bilip e, seyircilerimize şu öneriyi getirmek istiyorum. E, biliyorsunuz e, Almanya'da göğüs kanseri olsun, başka kanser şekilleri olsun, e, bunun için kontroller var. Kontrola gitmeniz mümkün ve kontrollerde e, çok erken tespit edilerek kurtulmak mümkün. Hanımlara göğüs kanseri kontrolünü ve rahim kanseri kontrolünü muhakkak kaçırmamalarını bir kere daha buradan e, iletiyorum ve e, hepinize bu konuda dikkatli davranmanız gerektiğini söylüyorum. E, biliyorum ben kanser kontrolüne gitmek çok e, iç açıcı bir olay değil ama hasta olmak çok daha kötü bir olay olduğu için lütfen, lütfen bu kontrolleri kaçırmayın, bu kontrolleri muhakkak yaptırın.
Gündemin son maddesini Almanya'nın yerel sorunlarından biri oluşturdu. Doğu eyaletlerinden Sachsen'da doktorlara teşvik geldi.
Biliyorsunuz Türkiye'de Doğu Hizmeti diye bir olay vardır. Böyle bir şey Almanya'da başladı artık. Almanya'da Sachsen eyaletinde doktor eksikliği gözükmeye başladı. Yani Sachsen'da doktor ve tıp açısından bir mahrumiyet bölgesine dönüştüğü için Sachsen eyaleti tıp talebelerine eğer üniversiteyi bitirdikten sonra Sachsen'da doktorluk yapmayı, ev doktorluğu bilhassa yapmayı kabul ederlerse kendilerine daha üniversite eğitimleri sırasında ayda evvela üç yüz, sonra dört yüz, sonra altı yüz euro gibi bir aylık maaş bağlamayı teklif ediyor. Şu anda yüz elli tane genç üniversite talebesine böyle bir teklif götürüyor. Gördüğümüz kadarıyla on üç talebe kabul etmiş durumda. Yani şimdiden kendilerine üniversite sırasında bir burs bağlanacak. Ondan sonra bitirdikten sonra fakülteyi kendileri Sachsen'da, yani Almanya'nın en doğusunda mahrumiyet bölgesinde doktorluk yapacaklar. Bu demektir ki artık Almanya'da doğu batı diye bir ikiye bölünme var ve doğu pek cazip gelmiyor genç e, üniversite mezunlarına.
Anadolu Kuyumculuk, Lale Akgün'le Made in Germany'yi sundu.